Yasemin'in tarifini ondan mı aldı acaba?
Yani bu kadar hevesli olduğuna göre demek ki kitaba koyacak. Şöyle bir artısı var. Kitaba koyduğu tariflerin altında aşçıların ismi yazıyor. Yani Yasemin'in mantısı adıyla anılacak.
Aa, iyi bari bak kız harbiden üzülmüş de ha. Amortiden teselli olur şimdi. Gel söyleyelim onu.
Hadi.
Yasemin. Hadi artık tamam, yemekler soğudu ya. Hadi tamam, güldük eğlendik yeter. Hadi ne yaptın? Ha bu büyülü kek. Ondan görünmüyor. Ha. Yasemin. Var mı bunları görünür kılacak bir büyülü söz? Mesela açım aç gibi.
Çok komik. Süheyla mutfaktan bir türlü çıkmıyor ki iki lokma bir şeyler hazırlayayım yiyelim. Allah Allah. Sanki kadın anasının karnından değil de sebzelikten çıkmış ya.
Ortak.
Hı.
Yılmazlarla arayı daha yeni düzelttik. Süheyla ile didişip bizi sıkıntıya sokma sakın, gözünü seveyim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mutfak konusunda gerçekten çok iyisin. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Fakat mutfakta gösterdiğin bu başarıyı, düzeni, tertibi acaba yatak odasında da mı göstersen? Hı? Yakında ben devralacağım ya. Takdir edersin ki bir enkaz devralmak istemiyorum.
Aa, yalancılar. Yani siz evli değilsiniz, bal gibi de sevgilisiniz. Yoksa bir insan yakın arkadaşıyla neden böyle mükemmel bir sofrada yemek yer ki?
Ne dersin? Buradan yatak odasına mı geçsek acaba?
Ateş Avcı, şunu bil ki ben mutfakta ne kadar becerikliysem yatak odasında da o kadar becerikliyim. Sen kendine bak.
Biz çok yanlış bir zamanla geldik herhalde.
Çok, çok.
Aa ne oluyor Demir?
Ayşen.
Aa ne oluyor ya? Ben burada tatlı tatlı sunum hazırlıyordum. Ne bu tavırlar?
Ayıp oldu.
Niye ayıp olsun?
Yasemin çok ayıp oldu.
Niye olsun ki yani? Oldu mu gerçekten?
Hep senin yüzünden. Ne diye dalıyorsun destursuz evli insanların arasına?
Ben mi daldım? Sen demedin mi duymuyorlar bunlar terasta falandır herhalde çıkalım diye. Allah Allah. Hem ne bu sinir ya?
Ben mi sinirliyim? Şu yanaklarının haline bak.
Neyse ne abi. Yani bir iş yaptık, dükkanı kurtardık diye arkadaşımız olacak değiller ya.
Bundan sonra yukarı çıkmak falan yok.
Yok.
Hadi Allah rahatlık versin.
İnşallah verir.
Ayşen. 2 saniye dinler misin?
1, 2. 2 saniye doldu. Hadi defol.
Ayşen lütfen.
Ben seni dinlesem de anlamıyorum ki.
İşte anladığını da yanlış anlıyorsun zaten. Az önce yukarıda olduğu gibi.
Ateş zorba mısın? Bir çekil şu.
Tabii ki zorba değilim. Böyle şeyler yapmak zorunda kalınca ben de kendimi çok kötü hissediyorum. Ya alışık değilim çünkü. Ama sen beni mecbur bırakıyorsun. Ya ne var 2 dakika dinlesen?
2 saniye şimdi 2 dakika mı oldu? Ya sana da elini veren kolunu kaptırıyor. Ateş çık.
Eğer bana elini verseydin böyle bir detayı asla atlamayacağımı sen de çok iyi biliyorsun. O yüzden böyle bir şeyin olmadığını sen de kabul et.
Bir dakika. Sen bana neyi anlatacaksın da ben dinleyeceğim? Bak onu bilmiyorum işte.
Ah şöyle. Alışmışsın ateşten ne gelirse gelsin dinlemeden ket vurmaya. Bak, çatı katında gördüklerin tamamen bir yanlış anlaşılma. Bunu söylemek için gelmiştim buraya.
Ya ben neyini yanlış anlayacağım? Öyle değil dediğin her şeyi full HD izliyorum. Ben neyini yanlış anlayacağım Ateş?
Yasemin'le biz sadece sunum çalışıyorduk. Hepsi bu.
Evet, çok da güzel sundunuz marifetlerinizi. Ateş bak. Birincisi Yasemin'le aranda ne varsa bu beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor.
Bu ilgilendirmemiş halimi.
Bölme beni. İkincisi söylediğin ve bundan sonra söyleyecek olduğun hiçbir şeye inanmıyorum.
Ayşen bak.
Ateş, ben filmlerde görmediğim numaraları sende gördüm ya. Yani hem evlisin hem değilsin. Hem kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyorsun ama sorumsuzsun ve bencilsin. Yasemin'le aramda bir şey yok diyorsun ama maşallahınız var. Daha sayayım mı? Devam edeyim mi? Aa, bak sesli düşününce fark ettim. Ya sen ne biçim bir adamsın? Sen yalancısın, yalancı.
Tamam ben yalancıyım tamam. Peki sen? Sen çok mu dürüstsün?
O ne demek?
Şu demek, bu zamana kadar öyle değil dediğin her şeyi gözlerine baktığımda gördüm. Ama sen hala
Ne ama ben hala.
hala seni kıskanıyorum diyemiyorsun.
Ateş senin yalandan dolandan falan beynin yanmış bence. Ama yeter artık benden bu kadar.
Ne kadar?
Ateş defol.
Tamam. Sen sus. Hiçbir şey söyleme. Ben senin gözlerinin içine bakınca zaten ne anlatmak istediğini anlıyorum. O yüzden sen hiç konuşma. Sadece bana böyle bakmaya devam et yeter. Olur mu?
Nasıl bakıyorum ki ben? Çok mu belli oluyor?
Tamam evli olmayabilirler ama bu birbirlerine karşı boş oldukları anlamına gelmez ki. Ateşle Barut nerede yan yana durmuş? Ne oldu oğlum sen ne oluyor? Kendine gel ya.
Ben de seni arıyordum.
Ne oldu, niye aradın ki beni?
Bir yanlış anlaşılma var. Yani yanlış anladın. Yani yanlış anladınız.
Ne diyorsun kızım sen? Yanlış anladın mı? Yanlış anladık mı?
Ya işte teras. Ateşte ben öyle...
Evet Ateşle sen. Karı koca değil misin Ateşle sen? Ne anlatıyorsun bana böyle? Ne kıvranıyorsun?
Evet.
Ya gerçek aşksan?